Çorum Kadın Kültür Sanat Merkezi'nde iğne oyası kursuna geliyorum. Daha önce Arapça kursuna gelmiştim. Ayrıyeten bebeğimle geliyorum. Yani herhangi bir sorun olmuyor. Hocalarımız yardımcı oluyorlar. Herkese tavsiye ediyorum. Yani evde boş vakit geçireceklerine gelip burada vakitlerini daha iyi değerlendirebilirler.
Örgü kursuna geliyorum, örgü oyuncak kursuna. Aile bütçeme de katkıda bulunuyorum. Çok faydalanıyorum yani kurslardan çok memnunum. Buranın ortamından, çalışanlardan, herkesten çok memnunum. Burada sosyalleşebiliyorum. Arkadaş çevrem oluştu. Burada kursların yanı sıra çeşitli şehirlere gidip görmediğimiz yerleri gördük. Tiyatro, sinema faaliyetlerinden yararlanıyoruz. Çok memnunuz.